Şimdi Shane Larkin yarattığı alanın da önemini belirtelim. Shane Larkin havaya girdi. Şimdi pası inanılmaz bir smaç genç oyuncumuz Alperen'den. Şimdi Buran Tuncer döndü, bir smaç daha Alperen'den.
Ki bu 10 tane arasında çok ciddi istediğimiz şutları da buldu.
Ama ikinci yarıda ayakta tutan bir isim var bizi. Köşeye top indi. Melih Mahmutoğlu nihayet Melih. 10 sayılık farkı bulduk ama Hollanda geri geldi ve başa baş mücadele devam. 8 saniye var hücum süresinin dolmasına. Köşeye pası getirdi. 3 sayılık basket. Asist yine Larkin'den. Larkin. Jitokov kaldı karşısında. 3 sayılık basket. Larkin, Larkin. Şaftener onu savunuyor. Shane Larkin'den Sertaç'a. Sertaç'ın basketi, asist Shane Larkin. Hollanda'yı 73-71 yeniyoruz.